Şşş, coşma o kadar. Aha, ne yapıyor? Kesebilir mi? Hiçbir şey kullanmayacağım. Oha be!
Ne yaptı oğlum o ya?
Adam, ben diyorum oğlum, adam winrate'i güzel, bir şeyler biliyor. Kesemez diye düşündüm ama yetti hasarı. Dur kardeşim geçme. Kanka video içinde bölmeyeyim like mark diye. Şu an tam ekrana geçmeden like atıp abone olursan süper olur. Çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli seyirler. Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün bitti kendini öneriyorum. Karşımda yüzde seksen altı win rate'li bir Vlad var. Ve normalde de yüzde altmış beş win rate'i var gümüş üçte. Yani dişli bir rakip olacak. Karşı takım bu şekilde. K'ları da şu an ekranda. Yasuo iki yüz on bir K. Ötekiler de ekranda. Evet. Adamım, adamla kostümlerimiz uyumlu bu arada. Bebeğim beni hafife alma. Oğlum ne çekti lan? Vay. Benden daha çok çekti. Bakalım. Güzel bir koridor olacak. Oo, koydum çocuğu. Red Ark gelme. Gelme Emmoğlu. Bizi beğenmezler Emmoğlu. Of, çok uzağa gidiyor ya şu artık Q'larım. Aa, bayılıyorum ona. Oğlum bak ping, pingim çıkmasın. Al bunu da bebeğim. Uf, her Q'mu tutturuyorum. Gerek yok. Şimdi gelip can çalmaya çalışır. Çaldırmadık. Korkuyor tabi. Korkuyu verdik beyler. Şükür iki oldum da.
Kardeşim üç level ganki atacağım ona şimdi.
Koridor çok kötü kaldı be. Neyse alırız. Uy.
Geldim.
İlk kan döküldü. Dalıyorum. Dalışlardayım.
Gir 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 gir.
Bunun neyi var? Haleti var. Vur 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 vur. Yok ettik. Olay budur lan.
Uy. Ne hasar çıkarttık lan?
İyi iyi. Ben de beklemiyordum bu kadar.
Vallahi ben de beklemiyordum. Güzel.
Tutuşturum da duruyor mis. Zzz.
Adam flash atar diye ben öyle şey yaptım. Atmadı da.
Evet işte tecrübeli oyuncu kardeşim. Anladı kaçamayacak. Niye atsın ki?
Mantıklı.
Şimdi bu kim? Aphelios kardeşim, sana son gaz geliyorum. Biraz daha dayan lan. Eee biz keseceğiz mi? Yetecek mi hasarımız? Bir tane pot içeyim kendimi. İki leveller. İki levellerken yakalarsam keserim. Üç oldu ya. Üç oldu ya. Arkadaşlar yardım lazım. Ona ölme. Ya gitme. Gitme. Ha, adam kesmeye gidiyor. Abi buna bıraktı lan. Bana bıraktı. İyi, helal olsun lan. Ya uzatma oğlum, öl işte ya. Tuttun mu onu? Yok. Zare'yi tebrik ediyorum. Kilimi çalmaya tenezzül bile etmedi. Helal olsun adama. Tamam kardeşim, burayı da bıraktım size. Aha da dönüyorum. Şimdi ilk olarak Q fullleyeceğim. Hmm, ne alsam?
W fulleniyor galiba onda ha.
Biliyorum ulti daha çok vursun diye ama ben şu an Vlad'ı yormak için Q fullleyeceğim.
Yampiri fight'ı.
Geldim. Evet, gir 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 gir. Gır gır. Evet süper. Çarpı varsa aldır. Aldı. Devam et. Devam. Korkma korkma korkma. Aa, kaç. Kaç. Kork. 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 Stun atacağım. Var mı bir şeyin ona?
Ay ana. Oğlum bu ne ya?
Kızlar. Kızlar koruyun beni. Ananı satayım. Ah, olmadı bu. Bu çok kötü oldu.
Takım diff bu işte kardeşim. Nefret ediyorum bundan.
Bot, bot erken fark etti. Çok erken fark etti. Helal olsun.
Ya ben daha erken S S attım, hiçbiri gelmedi.
Alright.
Ee, çok geri düştük beyler. Bir level geri düştük. Ve Caitlyn çok kastı. Eyvah eyvah. Bizim bot motor olacak kanka. Yani ikimize bakıyor. Hard.
Evet evet zor bir oyun geçecek bu arada.
Çok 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 zor bir oyun geçecek. Çok hard bir oyun geçecek bu oyun. Hadi bakalım. Gel oğlum gel.
Ama kırılganlar. Senin ultin çok önemli olacak bu oyun.
Evet evet evet. Bakacağız. Zoom aradan. <laughs> Kanser oldu kanser. Gel lan. Bir, bir adıma üstüne. Allah lan olmadı bu. Bunu al. Tamam ah lan W'yu da vuramadık. Kanka bunun şeyi yok. Gel gel buna gel. Yerin dibine girmesi yok.
Totemli midir burası? Geliyorum zaten. Ama görüyor işte.
Ha, alsın. Hemen seri seri itelim. Oo, rakip seriye bağladı. Bu beni tutuyor şu an burada. Baba büyük minyon almam için hareketlere bak, tipe bak. Vay çakkalın oldu seni. O kadar ha? O kadarsın ha? Okey. Kanka gelmen lazım artık.
Geleyim kanka da bende be- hiçbir şey yok şu an.
Olsun, bende var.
Okey. Geldim. Gir. Görüyor ama ya.
Giremem ben.
Her yeri görüyor ki.
Ultim var, rahat oyna. Aha. Ne yapıyor bu? İndir kanka, süper.
Güzel.
Bir an şuraya kaçacak sandım. Tamam rahatladım ben şu an, okey. Botu beraber bota gank atmamız lazım.
İyi. Atarık.
Okey. Hemen dön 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 dön. Hmm, hala ilk tem konusunda tereddütlerim var ama alacağım bunu. İyi, en azından seri seri ölmüyorlar bot.
Şu şeyi alabilirsin. Öne doğru atılanı al kanka.
Onu ikinci item alacağım. Ne diyorsunuz beyler maç için? Sevdiğime gönül. Arkadaşlar her gün Kick'te yayındayız. Aşağıdan yorumdan takip etmeyi unutmayın. on numara maçlar geçiyor böyle. Bak hala önüne geçiyor ya. Oğlum sen hasta mısın lan? Alırım ki onu ben. Ha? En fazla vurdururuz biraz yani. Şşş, coşma o kadar. Aha, ne yapıyor? Kesebilir mi? Hiçbir şey kullanmayacağım. Oha be!
Ne yaptı oğlum o ya?
Adam, ben diyorum oğlum adam winrate'i güzel, bir şeyler biliyor. Kesemez diye düşündüm ama yetti hasarı. Yerin dibine girmesi yok.
Gelmiştir lan.
Yok yok yok, uzun. Dal direkt dal.
Benim de W'm yok ya. Keşke.
Hadi ya. Şu an bir iki saniyesi.
Bak.
Az önce yoktu. Hiç hiç atlama bana.
Ejder gitti. İyi.
Geldim kızlar, girin. Aha bota gelmiş adam. Bak çok güzel yerdeyim. Girmesi lazım şu an. Açılın öne birazcık da girsin. <sighs> Hah süper. E, bittiği gibi geleceğim. E, biterse geldim. Tamam dalın buna. Vurun beyler, olay budur ya. E, devam var mı? Devamı yok. Çıkın. Çıkın lan, ulti yiyeceksiniz. Okey okey. İtelim burayı.
Güzel güzel. Ben de soloyu kestim. Güzel oldu bunlar.
İyi. Aldık bunları da. Tertemiz dönelim. İlkten bitti. Ben de karışmayın. Ha, şimdi bunu alacağız. Sonracığıma gel lan buraya.
Kanka şu kuşlara gene gideceğim. Gelecek Halis'in.
Tamam. Birinci partı aldın üçünde değil mi?
Yok.
Hmm.
O aldı ikisini, birini ben aldım.
Tamam. Oluru var.
Zoom. Oğlum öyle hareket yapma üstüme doğru.
Bak burada.
Kanka okey. Yaklaşıyorum oraya da ultim yok.
Tamam. Benim var ya, keseriz.
Tamam. Bot geberiyor gene. Orada mı diyorsun? Vallahi orada.
Burada burada.
Totemle girmiş sanki. Ha. Aha. Çok güzelsin. Oo iyi, iyi. Tamam saldım burayı sana. Kanka bu adamı bırakmamam lazım. Bunlar ne geliyor benim elime? Sürekli level kasıp koridor itecek yoksa güçlenecek bir yerden sonra.
Var mı bana yardım?
Yok. İmkanı yok. Hadi yaparsın. Şu an geliyorum ama Kayle de geldi zaten.
Uy.
Evet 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 gördüm gördüm çok iyi de. Tamam kaç kaç götünü yiyeyim kaç.
Oğlum helal la. Aa gel, o da mı geliyor?
Yo, yo, geliyor da gitti gitti gitti. Sen al. Ben koruyorum.
Ama Lee Sin doğdu.
Ha, o zaman seri olman lazım.
Geldik kanka.
Yapacağım hiçbir şey yok kanka. Aga. Tam uyusun tam.
Oğlum ne lan bu, yüksek elo maçı dönüyor sanki. Kurtları bile nasıl herkes takip ediyor. Yampiri fight'ları falan ne oluyor?
<laughs>
Yükselmiş ha elolar.
Yok karşımızda Smurf olabilir. Ben bana her türlü hareketi yapmasını bekliyorum onu kırmızı bar varken. Gelebilir misin buna? Şu an.
Gelirim ama blue almam lazım.
Okey.
Blue'yu alayım geleyim.
<clears throat>
W'sunu kullandırsan var ya muazzam olur.
Diyorsun. Tamam. Ama em gider öyle yaparsam. Şöyle yapıp. Tamam kullandı gibi. Kullanmamış. Ben öldüm.
Ananı avradını, o ne?
Sana bırakıyorum burayı. Üstünü tamamla artık. Süpersin süpersin okey. Ah lan. Ah öldü mü lan? Süper tamam iki tane asist aldım.
Öldü öldü.
on numara.
İtiyorum lane'i de.
Yapıştır. Ya arkadaş sanki iş yaptık.
Ay ana. Allah Allah.
Ya bu maç late'de belli olur. Ulan Gundi'nin çocuğu. Delirttin lan beni. Ha? Yeter lan. Ah vur elektrik elektrik bir şeyler vursun adama.
Kanka ejder'e girdiler.
Kankam hmm, diyorsun. Gelemem. Geleyim mi? <laughs> Gelirsem mid gider.
İkinci ama.
Geliyor mu o zaman? Hadi. Ama bitti zaten ejder. Aha yakınım.
Ya ananı avradını ya.
Yakınım. Zyra mayra bir şeyler yap. Çok iyisin.
Onu yok ettim en azından da. Ejder bitti.
Neyse bunu alayım kanka ben. Aldık bunu. Çıkmamız lazım buradan. Caitlyn gelecek. Caitlyn de gözüm. Sakin sakin. Sakin kızlar gel içime gir. Aa olmadı.
Orayı.
Olmadı bu kötü oldu. Tamam ben flash'ım var benim de. Sana atarım hayaliyle girdim. Olmadı. Çok güzel. Kayle de bottan kule aldı. Bota gidiyorlar. Yapıştır moruk. Yapıştır kuleye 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 kuleye. Hazır yokken iki üç tane vurak. <laughs> Hiç vuramamışım kuleye. Hah geldi. Geldin. Kör müsün? Gel atla hadi. Abi hareketlere bak şunların. Ya. Lan öl be. Erit onu. Of süper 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 aldık burayı. Geldi gene. Sen de süpersin.
W'nun menzilini biraz daha uzatsalarmış keşke. Zınk. Bak gene büyük minyonun önüne geçecek. Bak. Bak. Tamam geç oğlum. Kule yok burada, ne istediğin kadar geç. Akşama kadar geç.
Geliyorum ona.
Zunk. Gel kanka, ultisini attı. Ama çok bir etki edemedi. W'si yok. Gerisi sende. Hop. Beni isteyebilir. Tamam. Tamam, Kayle geliyor önüne. Her türlü yedik kanka bunu. Zunk. Bir tane de ben koyaydım. Enayi ya. Çok agresif. Biz bilmiyoruz. Oğlum sana ne oluyor lan? Herkes yolunda anasını satayım ha. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Geldim geldim geldim. Ben de geldim. Enerji. <laughs> Free, free kill alırken ben.
Güzel.
Aa! Lan gitti bize tuttu Allah'ın belası. Daha ultim vardı benim. Çok güzelsiniz beyler.
Katliam yaptık lan.
Aynen. Balık Yasuo. Şimdi beyler o zaman ben bunu alıyorum. Zhonya'yı sonra alacağım.
beş saniye kala vadi aldık anasını satayım.
Üf üf üf. Şimdi Vlad'cığım seni kim alacak benim elimden? Az yaklaşın bakayım. Az yaklaşın. Beytle yavrum Kate, Kate, Caitlyn'deki şeyden istiyorum baba ya. Yemin ederim. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Sen çok coştun zaten. Zung. Of. Olay budur. Alalım baba ejderi. Ama baba geldi benimki. Geldin. Oğlum bunlar bunlar niye bu kadar coşuyorsunuz oğlum lan? He? Aa, al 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 al, bir şey yok mu? Öldür onu ha. Q'yu kaçırdım. Püh. Belki alabilirdim onu. Tamam kanka, Caitlyn enayi. Kassa da bir şey olmaz. İndir onu. Çok. Oo, oo, Q, E, Q, E, Q. Çok iyi. Kaç.
Lan neye öldüm?
Knockout. Yanmaya.
Dedi mi vardı?
Bilmiyorum. Da ejder var.
Allah Allah.
Allah Allah Allah. Ben verdim ejderi. Hemen hemen hemen. Kayle, Kayle. Gel gel. Gel lan Gundi. Gel lan Gundi buraya gel. Gel almamız lazım onu. Hadi gel üç deyince. bir, iki, üç. Neredesiniz lan? Aha. Cevabını öğrendik. Erken öğrendiğimiz bir cevap oldu. Selam hayatım. Al. Oo, indirdik lan. Suyu indirdik lan. Kardeşim kusura bakma. Başla başla başla. Daha başlamasan daha iyiydi ama. Hızlı alıyorsun. Oğlum ne vuruyor ya? <laughs> Flash atacağım. Mecburum. Başka yolu yok. O da görmeden attı ama kaçtı adam. Kanka Lee Sin de çok vuruyor ha, kasmış. Kötü oldu. Kötü oldu. Başlamayacaktık. İndirdin onları. Sen süpersin. Hala bana geliyor. Gel hadi içime gir.
Tertemiz be.
Olay ya. Şşş. Sakinleş Yasuo.
Dur kardeşim. Bak gene ulti yiyeceğim. Oo, Veigar'a bak. Veigar'a arkada ekliyor. Gelme lan. Benim bu canlı durmam çok mantıklı değil. Ama her türlü destek okeydir.
Aa Zyra.
Geldi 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 adam geldi. Eyvah eyvah eyvah. Zare'yi verdik ellere. Flash geliyor mu? Gelmedi. Of çok iyisin. Tamam çıkalım baba. Can dolduran kanoslamış mı çıksam? Aa çok giresim var ya.
Giresim mi var?
Allah'a giresim vardı. Girdim canım. Önüme geç. Önüme geç. Ha. <laughs> Nice. Baba kaçar. Baba döneyim şurada. Allah'a emanet. Şimdi kanka gel top tarafında oynayalım. Hmm, kes, kestiler zaten. Baron alalım şu an hazır bizim bot da buradayken.
Alalım.
Aha bak Lee Sin burada. Daha taze burada bak. Arkada saklanıyor. Şurada yukarıda. Şuradan lan, şuradan aynı Lee Sin var lan. Nerede lan? Allah Allah. Ulan oğlum. Ver bana hız ver. Hızı ver oğlum bana. Hayırdır lan sen? Ohohoho. Öl lan öl. Öldün öldün süper. Alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam ben güvenliği sağladım. Lee Sin burada bir yerde olması lazım ya. Allah Allah. Döndü mü? İyi. Hemen dönelim item bitirelim. Garibim Vlad skora bak. Bebeğim ne oluyor? Aha. Çek adamları. Çek, affetmeyelim. Arkadan şey geliyor. Arkadan geliyor arkadan. Lan bizim adam. Oğlum sen. Şşş, bas bakayım ona. Hadi bakayım şimdi evine. Ah lan. Flash atmasa öldü W'ye direkt. Şşş. Öldü mü lan o? <laughs> Oo, öldü lan. Zzzz, İçinden geçemedim ama öldürdük gene. Hop. Allah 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 Allah. Gelin lan. Teker teker gelin lan. Benim ultim var hala.
Am benim de var.
Okey. Mavi lazım kanka bize.
Yasuo'ya çökelim gel. Çok iyi. Aha.
Bunun şeyi yok kanka. Flash yok. Öldü öldü öldü. Flash yok. Rahatta kal. Tamam gitti bu. Şimdi Yasuo'ya çökelim. Oradan ejder alırız. Garibim Vlad. Nereden yukarı ben aşağı.
Kaçacak mı lan bu?
Biliyor bizi. Aha tamam. Keser misin? Kaç. Öldü öldü öldü. Süpersin.
Güzel.
Geliyorum. Bana da ver. Bana da ver. Thank you.
La bir de benden çok iyi utanmadan ya.
Kanki saldım orayı. Oo. Koyuyorlar ya. Ben de. Çok giresim var şu an oraya. Kule altı. Vallahi. Kızlar. Sen değil lan. Hadi oynayalım be. Zunk. <sighs> Kanka birazdan burada fight çıkar. Çıktı bile. Eyvah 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 eyvah.
Ya base atmam lazım.
Vay. Yalandan minyonları almak için girdim ha. <laughs> Lan oğlum coşmayın lan. Lan coşmayın lan. Bunun yerin dibine girmesi var daha. Allah kahretsin. Gel lan gel.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Uf, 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 koydum çocuğu. <laughs>
Güzel.
Nice. Daha iyi bir hasar bekliyordum. dörtte dört falan atarım diye düşünüyordum. Olmadı be.
Hayır sana ulti verse var ya penta atarsın.
Keşke. Aa, ben reflash yapıyorum sabahtandır. Bunun animasyon iptalini iptal ettiler ultinin. Hemen açtığın gibi basıyor. Ama penta ihtimalimiz vardı. Şöyle yapalım.
Nerede lan bunlar?
Zhonya'yı alayım. Hı? Çok iyi. Kaç. Dacımın kaç. O adam tank birazcık. Ney? A P tankı. Ney? Çok iyisin.
Kim tank lan hayırdır?
Oha, Vlad'a bak üç dokuz olmuş. <laughs> üç on oldu ha. Ulan adam diyecek ne oldu lan diyecek. Bir anda nasıl düştüm lan ben bu hale.
Ben bu elo'da nasıl böyle oynuyorum lan diyor şimdi.
Evet. Kanka Baron kırk. Ben şu çocuğa yanaşıyorum. Bebeğim. Oğlum. Hayırdır lan anasını satayım. Hayırdır lan. İş mi koyuyorsunuz bize anlamıyorum ki. Ben niye Zhonya bastım? Çünkü ikide normalde pot oluyordu benim. Elim pota gitti direkt. Gelin lan gelin lan. Şş, iş koyuyorlar bize. Geri, sen de gerisi. Bir Q atarım oraya.
Last yedim ya.
Aha vurdum vurdum okey. Gel uç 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 uç. Uçman lazım. Niye uçmadı lan? Gelen giden yok. Oha. Bir elektrik vurayım lan ona. Çık elektrik vurayım lan. <laughs> Bayılırım ya. üç on bir oldu. Bakayım. İyisin uçmaz bu saatten sonra. Uçar mı? Uçtu ama boşa uçtu. Bebeğim ölme. Kayle yok ediyor. Tertemiz bir maç. Wow. Evet, minyon temizleyelim S artı için. <laughs> Aha, geldi makine. Güzel maçtı. Hemen bakalım sonumuza. Allah hayretsin. Ne verdi? otuz beş L P verdi ve hasar tablomuz da bu şekilde. Evet arkadaşlar, çıkarken aşağıdan abone olup kanalı beğenmeyi unutmayın. Sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öptüm. Yarın görüşürüz. Bay bay.